Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler. SEMAHAT04semahat, yola devam. Abonelik kesinlikle ücretsiz değerli takipçiler. Eğer takip ederseniz birlikte büyürüz. Varsa fikrinizde herhangi bir model, SEMAHAT04 Instagram sayfamdan bana ulaşıp modelleri atabilirsiniz. Birlikte yapabiliriz. Şimdi güzel bir yelek, hırka, süeter model yapacağım. Bu modeli yakadan başlamalı yeleklerde de çocuklar için robadan başlarken de yapabilirsiniz. Robayı yaptıktan sonra kol altından sonra devam edip de yapabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı 12 ve artı 1. Şimdi hemen başlayalım, bakalım ne işlem yapacağız. Şöyle elimde olan Alize Baby Best'in ipi 3 numara şişim. Şimdi yeteri kadar ilmeklerimi atıyorum. Ben ilmekleri bu şekilde atıyorum. Dediğim gibi yakadan başlamalı örgülerde de, yelekte, hırkada kullanabileceğiniz harika bir model. Etol, şal çok yakışır. Yani çok programlı iki şiş örgü modeli. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Ve bu arada da şu ana kadar takip olan değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana desteklerinizi esirgemediğinizden dolayı Allah razı olsun. Son nefese kadar devam. Şöyle sayıyorum değerli örgücüler. Bir tane kenar ilmeği kullanacağım. Ya da şöyle iki tane kenar ilmeği kullanalım. Devamında sayıyorum. 2, 4, 5.
Arada iki tane ilmeği farklı sayıyorum. Çünkü ikisini bunun bir öreceğim. 5, 6, 7. Tekrar 5 ilmek. 8, 9, 10, 11, 12. 12 ve artı 1 olarak devam edeceğiz. Bu şekilde ilmeklerimizi attıktan sonra ilk sıradan itibaren modelimi kuruyorum. İlmeklerinizi çok sıkı başlamayın. Sıkı başlarsanız modeli biraz yaparken zorlanırsınız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 2 ilmek kenardan düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ördükten sonra bir ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte keseceğim. Şöyle bu taraftan girdim. Biraz sıkı yapmışım ben de. Sıkı yapmayın ilk sırayı. 2 ilmeği birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlattım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 12 artı 1 demiştik. Artı 1 dediğimiz nokta. Dolamamı yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Dolamamı yapıyorum. 5 tane daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci modeli yapıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte kestim. Örmeden aldığım ilmeğimi kestiğim ilmeğin üzerinden atlattım. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci modeli bitirdik. Bir dolama yaptık. Bir ördük. Bir dolama yaptık. 5 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmeği sola doğru şöyle hafif gevşetin, sorun değil. Birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi ilmeğin üzerinden atlattım. Çok cici bir model. 1, 2, 3, 4. Burada ilmeğim kalmadı. Eksik başlamışım değerli örgücüler. Hemen şuradan ilmek kaldıralım. Hepsi sayayım önce.
Şöyle yapacağım. Burada ilmeğimi eksik yapmışım. 5 ilmekten sonra bir artırıyorum. Bir tane daha örüyorum. Tekrar bir tane daha örüyorum. Kenarda iki ilmeği eksik yaptığım için bu iki ilmeği ilave ettim. Arka yüzden tamamen ters örüyorum. Şimdi ben model anlatıyorum. Model anlattığım için siz modeli öğrendikten sonra zaten uygun olan ilmek sayılarını atacaksınızdır. Çünkü bir yelek önü için bu kadar ilmek yetmiyordur. Süeter için, etol için, şal için bu kadar ilmek tabii ki yetmeyecektir. Ben kenar ilmeği kullanmak için iki tane daha ilave ettim. İkinci sıra arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu modeli şimdi biraz sonra modelimiz çıktıktan sonra istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. 5 ilmek değil de 7 ilmek yapabilirsiniz. 9 ilmek yapabilirsiniz. Bu düz ördüğümüz ilmekten bahsediyorum. Ya da daha küçük istiyorsan 3 düz yapıp bir örmeden al, ikisini birlikte ör, yönü fark etmez. Ben bu yöne doğru örüyorum. İkinci sıra arka yüzden bütün sıramı örüp geldim. Üçüncü sıra ön yüze geçiyoruz. Üçüncü sıra ön yüzden yine iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir dolama yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bir ilmek örmeden alıyorum. Ortadaki kestiğim ilmekle iki ilmeği birlikte örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden atlattım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. İkinci modelde yapalım. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5. Evet. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ortada kestiğim ilmek bakın şu. 2 ilmek sağa doğru örüyorum. Örmediğim ilmeği üzerinden atlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir dolama yapıyorum, bir örüyorum. Bir dolama yapıyorum, bir örüyorum. Bir dolama yaptıktan sonra 5 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tam ortada kesmiş olduğum ilmekle diğer taraftan bir ilmek aldım. İkisini birlikte ördüm. Üzerinden atlattım. Şöyle balık sırtı bir model. 1, 2, 3, 4. Şuradaki artırmayı kaçırmışım. 5. 2 tane kenar ilmek. Arka yüzden tamamen ters örüp geliyorum şimdi. Şimdi şu modeli yapıyoruz arkadaşlar. Bu modeli yapıyoruz. Başlangıcını birlikte yaptık. Yeşil koyu olduğu için diğerinin üzerinden devam edeceğim. Çünkü aynı model. Diğer üzerinden de devam etmeye gerek yok. Buradan edeyim ben. Yine devamını. Belki anlamayan yeni acemi arkadaşlar olabilir. Bir dolama yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimi sağa doğru ördüm, kestim. Üzerinden atlattım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ortadan keserken kenarlardan artırmamızı yapıyoruz. Bir dolama yapıyorum. 1. Bir dolama yapıyorum. 5 tane düz örüyorum. Modelin mantığı bu. Az önce bahsettiğim gibi modeli daha büyük bir şekilde yapmak istiyorsanız kenardaki 5 ilmeği 7 yapabilirsiniz. Ya da daha küçük yapmak istiyorsanız kenardaki ilmeği 4 de yapabilirsiniz. Yani fark etmiyor arkadaşlar.
5 ilmek ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek örmeden al, 2 ilmeği sağa doğru ör. Örmeden aldığın ilmeği üzerinden atlat. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ör. Tekrar bir doladım, kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bu elimdeki olan 5 ilmekli. Onun için diğerini de göstereceğim. Şimdi bunu 5 ilmekle başladık. Buna bakalım. Bakın bunu 4 ilmekle başladım. Bunu da hemen üzerinden bir sıra şöyle geçelim. İsterseniz bu büyüklükte yaparsınız. Yine aynı şekilde başladık. Bu kez kenarda 2 ilmek yaptık. Yine bir dolama yaptık. 1, 2, 3 düz yaptık. 1, 2, 3. Modeli biraz daha küçük yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmeğimi sağa doğru birlikte ördüm. Üzerinden atlattım. 1, 2, 3. Bir ilmek doladım. Bir düz ördüm. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Şöyle elimde olan, bu da benim Nako Elite Baby'nin galiba. Da Alize Baby Best. Ben çok kullandığım iplerden Alize Baby Best'ten kalma bir parça. Bir ilmek boşaldım. 2 ilmeği sağa doğru kestim. Boşaldığımı üzerinden atlattım. 1, 2, 3. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3. Bir boşaldım. 2 ilmek sağa doğru kestim. Üzerinden atlattım. 1, 2, 3. Az önce şunda eksik başlamıştım kenarı. Dolamamı yaptım. 2 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Fakat şöyle Bunu ben düzün üzerine başladım. Yani düz yönden başladım. Düz yönden belki kıvrılabilir diye. Bunu da ters yönden başladım. Bakın şöyle ilk sıradan başladım bunu. Bunu da arka yüzden bir sıra ters örüp geldim. Ön yüzden başladım. Yani örgüyü ilmeklerimi attım yeteri kadar. Devamında ne yaptım? Arka yüzden aynen bu şekilde bir sıramı ters ördüm. Bunu da sizinle birlikte örüyorum. Fark sadece bunda ilmek sayısı az, onda ilmek sayısı çok. Bir büyük, bir küçük desen anlattım ben size. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz diye. Başladıktan sonra ilk yaptığım sıra bu. Kanalın gidişatına bağlı. Kanal eğer tutulursa, izlenirse yine değişik değişik projelerle birlikte olacağız. Ben bunu arkadan bir de ütü vurdum. Buna ütü vurunca böyle daha da dümdüz duruyor. Tamam mı? Ön yüzden bir kez daha döndüm. Hemen arka yüzden ilk sırayı ters ördükten sonra iki tane ilmek ördüm. Dolamamı yaptım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir boşaldım. İkisini sağa doğru kestim. Üzerinden atlattım. 1, 2, 3. Yani şu ortadan kesilirken mantık şu. Şu kenarlardan artıyor. Bir dolama yapıyoruz. Bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. 1, 2, 3. Bir örmeden aldım. İkisini sağa doğru ördüm ve kestim. 1, 2, 3 tane ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz, bir dolama. 1, 2, 3. Sanki sesinizi duyar gibiyim. Tarçın rengine daha güzel yakıştı. Modelin böyle ince olması daha bir hoş durdu der gibi geliyor kulağıma. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın, takipte kalın. Abonelik kesinlikle ücretsizdir. Bu şekilde bir modelimiz. Değerli örgücüler. Aslında yeşili de çok yakışıyor. Yeşili az ördüğümüz için görünmedi. Hoşça kalın, kolay gelsin.